Anne, Tapu'yu ara. Nerede o? Hadi bul onu.
Tamam, ben şimdi onu bulurum.
Bekle Damini. Mohan, git ve Tapasya'yı bul. Yemeğe çağırdığımı söyle.
Mohan bekle. Tapu uyuyor.
Teyze, Ichcha'nın zerdeçalı orada.
Daha vakit erken sayılır. Ona çıkıp e, biraz dinlen dedim. Divya, ne kadar uğraştığını herkes biliyor kızım.
Ben gidip bakacağım.
Midesi ağrıyor biraz.
Ben gidip Tapu'ya bakacağım. Yanımda olsun istiyorum.
Yapma canım, töreni bozma şimdi.
Lütfen.
Bırak onu gitsin. Tapu zerdeçalı sürmediğinde geleneğin yerine gelmediğini düşünecek. Hadi.
Tapu. Tapu. Tapu aç kapıyı hadi. Tapu. Kapıyı neden açmıyorsun? Tapu ateşin mi var, ne oldu? Tapu. E, Tapu kapıyı açsana hadi, kapıyı aç. Tapu. Tapu. Tapu neden kapıyı açmıyorsun? Hadi ama. Tapu. Tapu.
Seni inatçı kız. Sana buraya gelip zerdeçal törenini terk etme dedim, öyle değil mi? Tapu uyuyor. Odasını dinlemeye utanmıyor musun?
Hadi yürü git buradan. Git diyorum. Tapu tatlım, Tapu. Ben geldim canım, aç. Aç kapıyı Tapu. Tapu. Tapu.
Gel Rehman.
Merhaba, selamün aleyküm.
Selamünaleyküm Rehman.
Selamün aleyküm.
Ben de seni bekliyordum.
Allah size dünya dolusu mutluluk versin. Affedin beni, elemanı yollayamadım. O yüzden ben getirdim.
Ben ikisini de beğendim. Acaba bunlardan hangisi Veer'a daha çok yakışır? Veer, sen hangisini beğendin?
Anne, bence beyaz olan daha güzel.
Hmm. Veer oğlum, beyaz olanı mı beğendin dedim.
Anne, ikisini de alacağız. Rehman amca, sen kasap amcama söyle bunu. Tamam mı?
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Selametle git. Bunu mu giysem, bunu mu karar veremedim. Anne, ikisini de deneyip bakmak istiyorum.
Veer, gayet iyi biliyorsun ki bunlar dedenin emriyle olmadı. Ona bu kapıyı kimse açmamalı. O bu düğüne katılamaz.
Peki nasıl olacak bu? Düğün burada olacak ve o düğüne katılmayacak mı?
Veer, büyük baba oruç tutuyor.
Sen endişelenme anne. Ondan izin alacağım, bana güven. Yalnızca büyük babanın bana hiç inancı kalmadıysa hayır diyecektir.
Sen. Sen burada ne arıyorsun? Bir bana ait. Beni duydun mu? Beni anladın mı? Bir sadece bana ait. Beni duyuyor musun? Ben Bayan Veer Singh Bundela olacağım. Anlıyor musun canım? Veer'le ben evleneceğim, duyuyor musun? Sen evlenemeyeceksin. Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum, duyuyor musun? Senden bıktım artık, git buradan. Veer'le evlenemezsin, duydun mu? Veer?
Benim biriyle ilgilenecek zamanım yok. Bence onunla sen ilgilen ve al senin olsun canım.
Hayallerimizin kıymetini ancak onları elimizden kaçırdığımız zaman anlarız. Ama çok geç olur. Ichcha'yı Veer'in gözünden düşürebilirsin ama bunun için çok çalışman lazım. Çok.
Veer benimle evlenecek kesinlikle. Tapasya Bundela ailesinin gelini olacak, göreceksiniz. Ben Tapasya Veer Singh Bundela olacağım. Ben Tapasya Veer Singh Bundela olacağım.
Biliyor musun? Annem kaç yıldır bu şalı düğünüm için hazırlıyor. Benim haberim bile yoktu. Ben ben uyuduktan sonra geceleri dikiyormuş.
İçça'nın örtüsü yırtıldı.
O kızı biz aldık evimize getirdik büyük anne. İçeyi biz yetiştirdik. Onda olup da bende olmayan ne var büyük anne? Neden? Neden? Bir'in dilinden Ichcha lafı hiç düşmüyor, anlıyor musun büyük anne? Ben Bundela ailesinin gelini olacağım. Ben Bayan Tapasya, Bir Singh Bundela olacağım büyük anne.
Bu işin sonu hiç iyi bitmeyecek. Tanrım sen yardım et. Sen bizim yardımcımız ol. Bize yardım et Tanrım.
Anne. Ne oldu? Yoksa biri senin canını mı sıktı ha?
Puşkar, Puşkar, Tapasya için endişeleniyorum.
Neden?
Veer'in aşkı yüzünden aklını kaybedecek. Bana Veer'le yalnız kendisinin evlenebileceğini söyledi.
Aman tanrım anne. İşte şimdi eğlence başlıyor. Bize bir şey olmasın da. Anlatsana anne, ne dedi ha?
Söylediği şeyleri bu evde hiç kimse duymamalı. Ortalık karışır, bu iş iyiye gitmiyor.
Aman anne. Ne olabilir ki, hem zaten biz de bunun böyle olmasını istemiyor muyduk?
Sen delirdin mi? Başlarda istediğimiz şeyin olmasının artık hiç ihtimali yok. Ben artık Tapasya için endişeleniyorum. O çok masum. Ne dediğini bilmiyor, bu şekilde davranmamalı. Bu davranış çok yanlış.
Ne oldu teyze? Masum olan kim, kimden bahsediyorsun?
Ichcha! Ichcha! İtça'dan bahsediyoruz. Bu eve gelmesiyle kaderinin nasıl da değiştiğini söylüyorum. Ne kadar güzel oldu değil mi?
Teyzeciğim, Ichcha'nın aklında böyle şeyler inan hiçbir zaman yoktu. Burada yaşamak her zaman hoşuna gitti. Ama hayatında daha önemli şeyleri oldu. <laughs> Puşkar, al bunu. Yarın yemek firmasına götür lütfen. Onların avansı. Damini bu işleri halledemez. Onun için sen ilgilen. Hı?
Tanrım sen bilirsin.
Ichcha, çok üzgünüm. Seni zerdeçal töreninde yalnız bıraktım, çok affedersin. Ben de aşağı inip törene katılmak isterdim, evet, ama kendimi bu ara biraz kötü hissediyorum tatlım. Beni çağırmaya geldiğin zaman oturmuş ağlıyordum. Ama sen benim gözyaşlarıma bakma tabii lütfen. Gerçekten başım çok ağrıyordu da. Oh, senin bu mutlu gününde ağlamamın doğru olmadığını biliyorum. Çok affedersin Ichcha, üzgünüm. Seni üzdüğüm için çok özür dilerim İtçacığım, gerçekten.
Beni iyi ki çağırdın. Ben başına masaj yaparım.
Evet ama Ichcha, tören gününde seni çağırıp iş yapmanı isteyemem. Buna hiç hakkım yok tatlım, biliyorum.
Eğer bu masajı yapmazsam benim de içim rahat etmez Tapu. Sen benim dostumsun. Benden her şeyi istemeye hakkın var. Düğüne bir iki gün kaldı sadece. Sonrasında ayrılacağız Tapu. Beni unutmayacaksın değil mi? Benim canım Tapasyam mutsuz olursa hemen yanına gelirim ben onun. Senin mutluluğun benim mutluluğumdur.
Ah, biliyorum Ichcha. Benim için her şeyi yaparsın sen.
Evet. Söyle şimdi nasıl hissediyorsun?
Hı? Aa, çok daha iyi, çok daha iyi.
Birazdan baş ağrın tamamen geçer. Ama geçmezse beni hemen çağır.
Aa, aa, az kalsın unutuyordum canım. Bunu sana geri vermem gerekiyor. Senin şalını dans provası için almıştım. Sana sürpriz yapacaktım. Ama geri vermeyi unuttum. Ama çok özür dilerim. Sana sürpriz yapacağım derken bir türlü söyleyemedim. Gerçekten çok üzgünüm Ichcha. Beni bağışla lütfen.
Hayır. Önemli değil.
Sen her zaman benim kıyafetlerimi ödünç aldığın için ben de senin örtünü alıverdim. Ama gerçekten çok üzgünüm. Bunu, bunu ödünç alırken sana haber veremedim. Affedersin tatlım.
Hayır. Özür dilemene gerek yok.
Aslında var Ichcha. Aa, bir yere takıldı ve e, yırtıldı ama ben sana daha güzelini alırım. Hem de çok daha güzelini alacağım. Söz. Tamam mı? Ne diyorsun? Aa, çok özür dilerim Ichcha, lütfen bağışla.
Ichcha, beni affedecek misin?
Bu örtüyü annem düğünümde takmam için hazırlamıştı. Düğünüm için yapmıştı.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।